Bediüzzaman Hazretlerinin Yahudiler hakkında sorulan bir soruya verdiği bir cevap. Hem de şu İsrail hadisesini soruyorlar. Onların güçlü olduklarından dolayı, onların haklı olduklarından dolayı, onlar doğru yolda gittiklerinden dolayı galip gelmiyorlar bize. Problem bizde, bizde. Biz burayı atlıyoruz. Biz burayı aşamıyoruz. Sıkıntı bizde. Onlar işgale nereden başladılar? Bizim kafalarımızdan, kalplerimizden, ruhlarımızdan, evlatlarımızdan başladılar. İşgal ettiler bizi. Biz işgal edilmişken Kudüs-ü Şerif'i nasıl kurtaracağız? Öyleyse onların başladığı yerden biz de fethi başlatacağız. Kudüs'ü savunuyoruz sözde. Miraç'tan gelip de Kudüs'ten bize ulaşan namazı kılmıyoruz. Öyleyse bakın kalp Kabe'mizi işgal etmişler. Bu noktada öyleyse ne yapmak gerekiyor? Yeniden bir diriliş, yeniden bir inşallah seferberlik. Bediüzzaman Hazretlerinin Yahudiler hakkında sorulan bir soruya verdiği bir cevap. Hem de şu İsrail hadisesini soruyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu duribet aleyhim bizilletil aleyhimüz zilletü vel meskenet. Ayet-i Celile'nin nüktesi. Aziz Nur kahramanı ve Kur'an'ın hadimi kardeşim Re'fet Bey. Yahudi milleti hubbu hayat ve dünyaperestlikte ifrat ettikleri için her asırda zillet ve meskenet tokadını yemeye müstahak olmuşlar. Hatırlarsanız hırsla ilgili risalede müminde hırs sebebi hasarettir. Hatta hatta bütün kainatta Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir kanun var. Hırsın neticesi hasarettir, kayıptır diye. Yahudi milletinin bu kadar zeki, bu kadar çalışkan olmasına rağmen, her türlü fitneyi, fesadı çevirip dünyayı parmağında oynatmasına rağmen, asırlardır hep zillet ve meskenete maruz olmalarının, yani zillet dediği hep böyle aşağılanmışlar. Meskenet dediği de bir türlü bir toprakları, bir devletleri olmamış. Hatta biliyorsunuz Osmanlı zamanında geminin üzerinde aylarca kalmışlar. Hiçbir ülke onları kabul etmemiş. Böyle devamlı tokat yemişler. Bunun sebebi onların pis hırslarıymış. Hırsla tüm dünyaya saldırıyorlar. Her şey bizim elimizde olacak diye. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir kanun var. Yani bu hayvanat aleminde de, insanlar dünyasında da, bütün alemde geçerli bir kanun bu. Nedir bu kanun? En aciz, en zayıf, en çaresiz mahlukat en iyi beslenir, en zeki, en akıllı, en kurnaz mahlukat da hep geçim sıkıntısı çeker, hep aç kalır, hep maişet derdiyle, sıkıntıyla kıvranır durur. Allah'ın koyduğu bir kanundur bu. Bakın hayvanlar dünyasına bakın. En aptal hayvan balıklar. En iyi onlar besleniyor. Meyve kurtları en aciz hayvan. Cenab-ı Hak direkt rızkın içinde yaratmış. En güçlü hayvan aslanlar, aylarca bazen midesine bir lokma et düşmez. En kurnaz hayvan tilkiler, görün tilkiler hep İskelet gibi, zayıf, böyle kurnaz, ömrü kümes dikizlemekle geçmiş ama aç, perişan. Şimdi Allah'ın koyduğu bir kanunmuş. İnsanlar dünyasında da böyle. Hırs sebebi hasarettir. Hırs belası yüzünden Yahudi milleti ne yapmış? Tarih boyu hep zillet ve meskenete maruz kalmış. Hep aşağılanmış, hep böyle sürgün edilmiş. Ve diyor ki onların zenginleri bile süfli yaşıyorlar diyor. Allah öyle bir hırs veriyor ki sadece bekçilik yaptırıyor o mala, o mülke, o servete. Sadece bekçilik yaptırıyor, yedirmiyor. Geldi gitti, kazandı mı faizler, şunlar bunlar devamlı yedirmiyor onlara. Bekçilik yaptırıyor, sonra öbürüne devrediyor, o bekçilik yapıyor, o da öbürüne devrediyor. Hırsından dolayı onlara yedirmiyor bile. Şimdi böyle bir huyları, böyle bir hasletleri var. Tüm dünyayı onlar o pis ahlaklarından dolayı kasıp kavuruyorlar. Ama tamam da bu İsrail meselesi nedir yani? Hani Kur'an onlara duribet aleyhim bizilleti vel meskenet diye tokadı vurmuştu. Diyor ki bakın, fakat bu Filistin meselesinde, şu andaki Filistin topraklarında kurulmuş olan bu İsrail devletiyle alakalı hubbu hayat ve dünyaperestlik hissi değil. Niye oraya yerleşmiş bunlar? Belki Enbiya-i Beni İsrailiye'nin mezaristanı olan İsrailoğullarına gelen peygamberlerin, bu arada tarihte en çok onlara peygamber gelmiş. Öyle yani Cenab-ı Hak en azgın kavimlere en çok peygamberi onlara göndermiş. Enteresan ya. Nasıl tarih boyu hep Kur'an öyle anlatıyor ki onları, onların pis ahlakını öyle anlatıyor ki ve her anlattığı ifadenin altında çok büyük hakikatler yatıyor. Şimdi onlara gireceğiz. O eski peygamberlerin kendi milliyetlerinden bulunması cihetiyle bir cihette bir ehemmiyetli hissi milli ve dini olmasından çabuk tokat yemiyorlar. Yani hırstan dolayı, dünya hırsından dolayı değil de Filistin'deki vaziyetleri, yani şu andaki Filistin topraklarındaki kuruluşları kendi milletlerinden gelen o peygamberlere olan hürmetlerinden, sevgilerinden, muhabbetlerinden dolayı oraya o devleti kurmuş olmalarından dolayı çabuk tokat yemiyorlar. Bak tokat yemeyecekler demiyor. Çabuk tokat yemiyorlar. Yoksa koca Arabistan'da az bir zümre hiç dayanamayacaktı. Çabuk meskenete gidecekti. Oradan da defedilip gönderilecekti. Çünkü alem-i İslam tükürse tükürüğünde boğulacak kadar azlar. Ama işin şu tarafı var bakın. Çok önemli bir nokta bu. Şimdi Kur'an, onlar hep zillet ve meskenete maruz kalacaklar. Hep aşağılanacaklar. Hiçbir yurtları yuvaları olmayacak diye haber vermiş ya. Kur'an nereden haber veriyor? Cenab-ı Hakk'ın ilminden haber veriyor. Allah'ın ilminde Yahudi milletinin belki üç bin yıllık tarihi var. üç bin yıllık, üç bin beş yüz yıllık tarihin içinde şu kırk elli sene nazara itibara alınmayacak kadar küçük. Öyleyse yakın bir zamanda, çünkü hadislerde var, ahir zamanda Yahudilerle yeniden bir harbin olacağını ve taşlar bile Altındaki Yahudi'yi söyleyip dile getirecek. Burada da Yahudi var, bunu da yakalayın diye böyle herkes onlardan illallah edecek manasında. Bunun da tevilini, tabirini yaparken diyor ki bütün dünyayı illallah ettirecekler. Her pisliğin altından onlar çıkması tüm dünya insanını, sadece Müslümanları değil, Hristiyanları, diğer bütün din mensuplarını, tüm dünya insanını illallah ettirip tüm dünya ne yapacak? Bunlara Allah'ın izniyle haddini bildirecek. Çünkü yaptıkları insaniyete sığmaz. Yaptıkları sadece İslamiyet'e hücum değil, insanlığa da hücum. Yani onlar bu çirkeflikleri yaparken sadece İslam'a hücum etmiyorlar. Bütün dinlere hücum ediyorlar. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ihbarı ahir zamanda İsa Aleyhisselam yeniden nüzul edecek ve Deccal'ı öldürecek diyor. Diyor ki hadiste namazda Muhammed Mehdi'ye tabi olacak manası şer'imle amel edecek diyor. Yani İslamiyet'le amel edecek. Yani Bediüzzaman Hazretleri bunu tabir ederken, tefsir ederken diyor ki Hristiyanlık hurafattan, tahrifattan sıyrılacak. Yani gerçek Hristiyanlık nedir? Hak dindir. Onlar Hristiyanlığı bozdukları için batıl olmuş. Tahrif ettikleri için batıl olmuş. İsa Aleyhisselam onların peygamberi değil ki, bizim peygamberimiz. Kur'an bize İsa Aleyhisselam'a inanmamızı emretmiş. Onlar şimdi İsa Aleyhisselam dirilse ümmeti olarak onları mı kabul eder, bizi mi kabul eder? Öyleyse İsa Aleyhisselam yeniden nüzul edecek ve şer'imle amel edecek diye, yani Hristiyanlık hurafattan, tahrifattan sıyrılacak. İsa Aleyhisselam'ın cismen, bedenen nüzulü de mümkün. Ama netice ne olacak? Hristiyanlık hurafattan, tahrifattan, pisliklerden, o sonradan katılan bozgunculuklardan sıyrılacak, temizlenecek, İslamiyet'e tabi olacak ve ikisinin ittifakından mühim bir kuvvet elde edip ve şu andaki deccaliyeti temsil eden Yahudi'ye haddini bildirip dünyayı yeniden sulh-u umumi namına, İslamiyet namına yeniden fethedip Kur'an'ı yeryüzünün kanunu esasisi haline getirecek diyor. Şimdi bu ihbarlar, bize gelen bu müjdeler bizi aslında tembelliğe değil de gayrete sevk etmesi lazım. Bize ümit verip, çünkü malum biz bunları beklemeyeceğiz. Gelecekte şöyle olacak böyle olacak değil. Biz gayret edeceğiz. Biz uğraşacağız, biz çabalayacağız ki onlar ne yapsın? Gelsinler. Sonra bir ikinci husus, hatta böyle Bediüzzaman Hazretlerinden bir hatıra naklediyorlar. O zaman böyle işte İsrail yeni kurulmuş, yani kuruluyor. Tüm insanlar işte dünyanın her tarafından Yahudiler oraya toplanıyorlar falan. Diyorlar ki üstadım Yahudiler toplanıyor, acaba ne olacak ki falan diye. Bediüzzaman Hazretleri de diyor ki iyi olur toplansınlar diyor. İmhaları kolay olur diyor o zaman. <laughs> Şimdi hakikaten netice oraya gidecek ama işin şu tarafı var. Onların güçlü olduklarından dolayı, onların haklı olduklarından dolayı, onlar doğru yolda gittiklerinden dolayı galip gelmiyorlar bize. Problem bizde, bizde.
Biz burayı atlıyoruz. Biz burayı aşamıyoruz. Sıkıntı bizde. Bizdeki sıkıntı ne? Bak onların gücünden, kuvvetinden dolayı değil. Bizim zafiyetimizden. Koca iki milyar Müslüman birbiriyle uğraşa uğraşa öyle diyor. İki tane kahraman birbiriyle dövüşürken bir çocuk ikisini de dövebilir diyor. Şimdi dev gibi İslam devletleri birbirleriyle uğraşıyorlar. Görünmeyen iplerle prangalar bağlanmış ayaklarına. Çoğunun başlarına münafıklar yerleştirilmiş. Onları da yine Yahudi idare ediyor. Neticede ne oluyor? Adeta birbirine kırdıra kırdıra bir sürü, geçen bahsettiler ya, Afganistan'da yüzlerce grup varmış. İşte artık ne olduğunu bilmiyoruz. İslami grup diyorlar. Bir durmadan birbirleriyle savaşıyorlarmış. Cihat ilan ediyor. O ona cihat ilan ediyor. O, ya kardeşim git bak İsrail orada. Oradaki Müslümanı öldürmekle cihat olmaz. Ama git bak orada İsrail'le savaş. Onları öldür. Daha güzel. Ne güzel bir cihat. IŞİD orada Müslümanları öldürüyor. Ya git bak gerçek orijinal cihat etmek istiyorsan git İsrail'e savaş. Hiç duydunuz mu IŞİD'in İsrail'e yürüdüğünü, İsrail'le savaştığını, bir Yahudi insanı öldürdüğünü? Niye? Çünkü onlar kendi kendilerini öldürmezler. Çünkü onlar Müslüman görünen Yahudiler. Aldatılanlar, kandırılanlar vardır, o başka mesele. Şimdi aslında problem ne biliyor musunuz? Bakın diyor ki biz eğer biz diyor doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu efalimizle izhar etsek, yaşantımızla, fiilimizle, icraatımızla ortaya koysak, küreye arz kıtalarla İslamiyet'e dehalet edecek, girecekler diyor. Şimdi herkesin elinde bir İslamiyet var. Fakat Kur'an'ın hakikatine göre istikametli bir İslamiyet anlayışı. IŞİD diyor ki ben de Müslümanım diyor. Hem de ayet gösteriyor size. Ama geliyor Müslümanı öldürüyor. Öbür tarafta birbirini öldürüyor insanlar. Her tarafta bak nedir bu aslında? Öyleyse en büyük cihadımız ilk başta temel meselemiz doğru İslamiyet'i anlamak. En büyük cihadımız. Yoksa cihat diye birbirimizi öldürürüz de anlayamayız bile. İş işten geçer. Önce bu. İkincisi, ikincisi herkesin kendi mevkiinde, kendi siperinde cihad etmesi. Bu ne demek? Herkes bulunduğu konumun hakkını verecek. Şimdi bir tanesi sormuş da bizim Musa amcamız var. Allah gani gani rahmet etsin İzmir'de. Demiş ki ya millet demiş aya çıkıyor. Siz hala burada camide dombalak açıyorsunuz demiş. Millet demiş aya çıktı siz hala dombalak açıyorsunuz deyince demiş ki bunu söyleyen bir o zamanki askeri bir komutan aynı zamanda kendisi de mühendismiş hem de komutanmış. Demiş ki kardeşim herkesin bir vazifesi var demiş. Sen demiş mühendissin, aya çıkacak olan sensin. Ben demiş hocayım. Hiç duydun mu demiş hocanın aya çıktığını. Ben aya çıkma konusunda ne yapabilirim? Benden ne bekliyorsunuz? Herkes vazifesini yapsın. Sen aya çık, ben de burada namaz kılıp sana dua edeyim.
Niye? Çünkü İstanbul fethedilirken sadece kılıç sallayarak fethedilmedi. Arkada bir de dua orduları var. Akşemseddinler var, tekkeler, zaviyeler var. Onların duaları var. Öyleyse herkes üzerine düşen vazifeyi yapacak. Ne yazık ki şu anda çok acı bir manzara bu ya. Zannetmeyin hani böyle insanlar tweet atıyorlar, paylaşıyorlar, sloganlar atıyorlar. İnsanlarımız bunlardan ibaret değil. Koca bir nesil şu anda evlerde, evlatlarımız internet başında Yahudinin esiri olmuş vaziyette. Onların filmleriyle, onların hayat tarzlarına özenen, onlar gibi yaşamaya çalışan, onlar gibi giyinmeye çalışan milyonlarca evlatlarımız var. Ve şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. İnanın Kudüs'ün işgal edilmesi bir sonuçtur, sonuç. Mescid-i Aksa'ya hücum edilmesi bir sonuçtur. Sebepleri var bunun. Sebeplerini ortadan kaldırmadan sonucu ortadan kaldıramazsınız. Sebepleri ne? Onlar işgale Kudüs'ten mi başladılar? Mescid-i Aksa'dan mı başladılar? Hayır. Onlar işgale nereden başladılar? Hatırlarsanız İngiliz Sömürgecilik Bakanı sağlam bir Yahudidir kendisi. Lord Curzon. Bakın bunlar hep Yahudi. O zaman ne yapıyor biliyor musunuz? Kur'an'ı eline alıyor. Lozan'dan sonra normalde galip olmuşlar. Lozan'da mağlup bir anlaşma imzalamışlar. Sevr'den vazgeçmişler. Döndüklerinde İngiliz halkı onları yuhluyor. Nasıl yaptınız, ne yaptınız, niye onların toprak bütünlüğünü kabul ettiniz diye. Ne diyor biliyor musunuz İngiliz Lordlar Kamarası'nda? Eline Kur'an'ı alıyor, diyor ki biz onları ruh ve maneviyat cephesinden vurduk diyor. Onların ellerinden dinlerini aldık diyor. Gelip ilk beş yıllık eğitim planını projesini beraber imzalıyorlar. Ve bu memlekette ne kadar süfliyat, ne kadar ahlaksızlık, ne kadar Kur'an'a hücum varsa hepsinin altında onlar var. Bütün bizim o dönemlerde yaşanan Kur'an kurslarının imha, camilerin ahıra çevrilmesinde bütün hepsinin altında onlar var. Diyorlar ki biz diyorlar onlara verdiğimiz toprak bütünlüğüne karşılık onlardan öyle şeyler aldık ki, öyle bir şeyi koparıp aldık ki onlardan daha eski satvet ve şevketlerine asla kavuşamayacaklar. Biz onları ruh ve maneviyat cephesinden vurduk. Biz onların elinden onları onlar yapan, Osmanlı'yı Osmanlı yapan Kur'an'ı aldık diyor ya. Oradan başlamış savaş. Cephe oradan girmişler. Hatırlarsanız bunu Van'da Tahir Paşa'nın konağında Bediüzzaman Hazretleri bir gazeteden bu haberi okuyunca Lordlar Kamarası'nda Kur'an'ı eline alıp da böyle biz onların elinden Kur'an'ı aldık diye bu ifadeyi okuyunca şimşekler çakmış, ayağa kalkmış ve haykırmıştı. Ben Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu tüm dünyaya ilan edeceğim diye ayağa kalkmış. Yatağından fırlayan bir aslan gibi Cenab-ı Hakk'a yalvarmış, yakarmış ve onların bütün hücumlarına karşı muazzam bir savunma ve müthiş bir mücadele vermişti. Niye? Artık onlar İçimizdeki zındıklarla anlaşıp, ilk bakın Abdullah Cevdet denilen o meşhur dinsiz İngilizlerle anlaşıyor. Ve diyorlar ki bunlar savaşlarda adeta böyle ölüme koşarcasına gidiyorlar. Çanakkale'yi biz bu yüzden alamadık. Onlar ölmek için yarışıyorlar, biz yaşamak için yarışıyoruz. Bu yüzden kaybettik. Nedir bunları ölmek için yarıştıran sebep? Ruh nedir diye sorduklarında onlar bizdeki ahiret imanından aldığımız kuvveti keşfetmişler. Ve ahireti inkar ettirmek için mücadele veriyorlar. Abdullah Cevdet'in önüne koyuyorlar ahireti anlatan kitapları. Bunların tamamını çürüt diyorlar ve Aduvullah'mış lakabı, Allah düşmanı. Böyle bir adama veriyorlar bir sürü kitapların onların çürütülmüş halini, adeta inkarını yazıyor. Bu milletin evlatlarına o kitapları okutup insanları dinsizleştirmek için, ahiret inancımızı ruhumuzdan söküp almak için mücadele veriyorlar. O dönemde, tam böyle bir zamanda onlar bas, kitaplarını bastırıyorlar, dağıtıyorlar, Anadolu'yu ulaştırıyorlar ve insanların imanlarına başka bir cepheden hücum ediyorlar. Çanakkale cephesinde mağlup oldular. Şimdi ne yaptılar? Öyle bir ifade var ya, Çanakkale'den giremediler, Çanak antenden girdiler diye. Şimdi hakikaten ruh ve maneviyat cephemize hücum ettiler. Toprağınız taşınız sizin olsun dediler. Ve bu memlekette dinsizlik dersi verildi. Nesiller dinsiz yetiştirilmeye çalışıldı. Böyle bir dönem, böyle bir devir yaşandı. Şimdi onun sancıları çekiliyor. Tüm dünyada böyle oldu. Onlar bu cepheden girdiler. Hangi cepheden girdilerse o cepheden çıkacaklar. Hangi cepheden bizi vurdularsa biz de onları o cepheden vurmamız lazım. Hangi kapıdan giriyorlarsa o kapıyı kapatmamız lazım. Bediüzzaman Hazretleri o zaman Barla'da haberi aldığı zaman eyvah diyor, bu milletin ahiret imanına da mı iliştiler? Ve günlerce ağlıyor. Allah'a yalvarıyor. Fenzur ila ser rahmetillahi keyfe yuhil arda ba'de mevtiha diye o ayeti günde beş yüz defa okuya okuya Barla'nın dağ ve derelerinde ağlayarak dolaşıyor. Ya Rabbi bana Kur'an'dan bir nur, bir hakikat ilham et. İkram et de şu dinsizlerin, şu zındıkların, şu Allah düşmanlarının fikirlerini çürüteyim. Onlar fikirle mücadele ediyorlar. Ben de Kur'an'ın hakikatini, dinin hakikatini, iman hakikatlarını onlara ispat edeyim. Şu milletin imanını, şu gençliğin imanını kurtaracak hakikatları bana ilham et diye Allah'a yalvarıyor. Cenab-ı Hak da bu hakikatleri ona yazdırıyor. İlk defa onuncu söz yazılıyor, yirmi dokuzuncu söz yazılıyor ve üzerine şu ifadeyi yazdırıyor. Öldükten sonra dirilmenin geleceğine, geceden sonra sabahın, kıştan sonra baharın geleceği gibi kesin ve kat'i inanmak isterseniz onuncu ve yirmi dokuzuncu sözü okuyun. İnanmazsanız getirin parmağını gözüme sokun diye bu ifadeyi üzerine yazdırıp Barlalı Süleyman Efendi vesilesiyle İstanbul'a gönderip bastırıp İstanbul'da dağıttığında bu kitap İstanbul afakını perişan ediyor. İnanın İngilizler Bediüzzaman'ı arayıp buldurup imha etmek için insanlara ödül veriyorlar. Bu adamın kellesini getirene şu kadar ödül diye. O kadar çıldırıyorlar.
Ve bu kitabı da götürüyorlar, Abdullah Cevdet'in önüne koyuyorlar. Diyorlar ki bunu da çürüt diyorlar. Bediüzzaman'ın ismini görünce şaşırıyor. Ha, öyle hazmedebileceği bir şey olmadığını biliyor. Onun için Bediüzzaman adeta demir leblebi gibi öyle kolay kolay ezilmez. Bir bakıyor haşir bahsi ve başlıyor okumaya. Onu çürütecek. Okurken, okurken, okurken tarih sahnesinden silinip gidiyor. Vazgeçiyor her şeyden. Soruyorlar ne oldu? Ne yaptın? Hani bu kitabı çürütecektin? Sen zeki bir adamsın. Avrupa'da yetiştin. Kitabı alıyor, diyor ki bu kitap beni ahiretin sokaklarında gezdirdi. Buna karşı söz etmek, laf etmek insanın akıldan mahrum olduğunu gösterir. İnsanın kendi kendini inkar etmesidir. Kendi aklını inkar etmesidir deyip o işten vazgeçiyor. En ağır darbeyi orada yiyorlar. Ve hücumlarını durdurmuyorlar. Artırarak devam ediyorlar ama mücadele devam ediyor. Ateizm, ateistlik, dinsizlik modaydı. Hep bu pislikler onların altından çıkıyor. Komünizmi Ruslar biliyorsunuz, Rusya'da çıkmış komünizm ama kim? Altında yatan kim? Troçki Yahudi. Ve altından bakın tamamen bunlar nedir? Büyük Deccal, Leninler, Stalinler. Bunlar hep ne yapmışlar? Hücum etmişler tüm dinlere ve İslamiyet'e. Onların bütün inkarcı fikirlerini, onların bütün saçma sapan insanların imanlarını çalan düşüncelerini, vesveselerini, şüphelerini adeta Cenab-ı Hak ne yaptı? Elhamdülillah şu iman hakikatlarıyla bozguna uğrattı. Yıktı elhamdülillah ve yıkıyor da. Şimdi dünyada bakın ya. Ateistler, ateistlik kelaynak kuşları gibi türünün son örnekleri kaldı. Bitti, tarihten silindi. Deizm, agnostizm, şu bu falan hepsi arkasından silinip gidiyor. Neyle oluyor bunlar? Bunlar Kur'an'la oluyor. Kur'an'ın hakikatlarıyla oluyor. Ve manevi alemdeki mücadeleyle, fikir cephesindeki mücadeleyle oluyor. Onlar işgale nereden başladılar? Bizim kafalarımızdan, kalplerimizden, ruhlarımızdan, evlatlarımızdan başladılar. İşgal ettiler bizi. Biz işgal edilmişken Kudüs-ü Şerif'i nasıl kurtaracağız? Öyleyse onların başladığı yerden biz de fethi başlatacağız. Onlar nereden işgale başladılarsa biz de oradan başlatacağız fethi. Sadece Kudüs-ü Şerif'i değil, tüm dünyayı inşallah fethedeceğiz. Hep beraber kalp kalbe, omuz omuza verip biiznillah onları püskürteceğiz. O yüzden seferberlik lazım diyorum. O yüzden şu iman hakikatlarını insanlara ulaştırmak lazım. İnanın birisi geçen bahsetti. Çok acı bir durum yani bak. Ben diyorum ki diyor oğlum Kudüs'e girmişler. Mescid-i Aksa'da Müslümanları böyle yapmışlar falan. Baba Türkiye'ye de girmişler mi? Yok. O, o çok önemli değil. Kudüs bizim zaten bizim topraklarımızda değil. Buraya zor gelirler. Ta uzakmış burası falan diye çocuk böyle <laughs> diyor.
Şimdi bu ne demek ya? Niye? Çünkü onların zihniyeti devamlı internetten ne yapıyor? Zehirleniyor. Bana dokunmayan yılan bin, bin yaşasın. Din birliği, kalp birliği, milliyet birliği, ruh birliği, bunların adeta kökünü kazıyorlar. Bizim bu noktada seferberlik yapmamız gerekiyor. Ve herkes vazifesini yapacak. Herkes bulunduğu konumda cihat niyetiyle hakkını verecek işinin. Birileri bir taraftan dua ordusu dua edecek. Bir taraftan birileri iman hakikatlarla insanlığa iman pompalayacak, heyecan verecek, ümidini pompalayacak. Bir taraftan asker vazifesini yapacak, savaşacak. Bir taraftan mühendisler teknolojiyle ne yapacak? Onların teknolojisine karşı koyacak. Herkes işinin, davasının hakkını verecek. İslam şuuruyla, iman şuuruyla, cihat şuuruyla yapacak. Yoksa ne olur? Allah muhafaza. Kudüs'ü savunuyor sözde ama Kudüs'ten, Miraç'tan gelip de Kudüs'ten bize ulaşan namazı kılmıyor. Öyleyse kalp Kabe'mizi işgal etmişler. Bu noktada öyleyse ne yapmak gerekiyor? Yeniden bir diriliş, yeniden bir inşallah seferberlik. Asıl biz onlar güçlü olduğu için mi kaybediyoruz? Onlar haklı olduğu için mi kaybediyoruz? Onların yani güç, kuvvet, kudret onların elinde de o yüzden mi biz perişanız? Yoksa başka bir sebebi mi var? Neden kaybediyoruz? Niye biz mağlup vaziyetindeyiz? Niye iki milyar Müslüman böyle perişan bir halde? Niye birisi çıkıp da bunlara dur diyemiyor? Ne oldu bize? Bununla alakalı çok önemli bir nokta var. Yani haklı olan biziz. Bizim arkamızda Allah var. Biz Allah'ın davasını güdüyoruz. Hak yolu, hak din, İslamiyet ya. Onlar batıllaşmış, bozulmuş, tahrif olmuş. Niye batıl hakka galip geliyor? Ne oluyor yani? Neden böyle? Bakın çok enteresan bir mevzu var. El hakku ya'lu bizzat hem akıbet murattır. Ey arkadaş, bir zaman bir sail dedi. Bir soru soran birisi dedi ki, sordu ki, madem el hakku ya'lu haktır, neden kafir müslime kuvvet hakka galiptir? Yani el hakku ya'lu ne demek? Hak her zaman galiptir. Galibiyet her zaman hakkındır diyor. O zaman tamam da neden hak batıla, neden mağlup düşüyor? Öyle ya, neden kafir Müslümana galip geliyor? Niye kuvvet hakka galip geliyor? Onların elinde kuvvet var, bizim elimizde hak var. Haklı taraf biziz. Niye onlar bize galip geliyorlar? Hani haklı olan güçlüydü diye sormuş. Ne diyor bakın. Dedim dört noktaya bak, bu müşkül de hallolur. Biz bir noktayı okuyalım, gerisini size havale edelim inşallah. Birinci nokta şudur ki her hakkın her vesilesi hak olması lazım değildir. Öyle de her batılın her vesilesi batıl olması yine lazım değildir. Neticesi şu çıkar: hak olan bir vesile batıl vesileye galiptir. Dolayısıyla bir hak bir batıla mağluptur. Muvakkaten bilvasıta olmuştur. Yoksa bizzat hem daima değildir. Onların davası batıl, yolu batıl, Ama batıl bir yola, batıl bir davaya yaptıkları hizmet, vesile, vesile hak. Adamlar batıl bir davaya dört elle sarılmışlar, samimi sarılmışlar. İşlerini ihlasla yapıyorlar. Allah aşkına bizim markete gidin bakın. Türkiye'nin en kaliteli markaları kimin? Yahudinin ya. İhlas işte. Kalite. Bakın ne oldu şimdi? Onlar batıl bir davaya kaliteli hizmet ediyorlar. İhlaslı hizmet ediyorlar. Dört elle sarılmışlar. Davaları batıl ama o davalarına hizmet ettikleri vesile hak. Yöntemleri doğru. Yolları, yolları batıl. Ama o yolda vesileleri, vasıtaları, araçları hak. Şimdi bizim de yolumuz doğru, davamız hak, hak din bizim dinimiz. Ama ne yazık ki dinimize yakışır doğruluğu, samimiyeti, ihlası ortaya koyamıyoruz. Nerede? Bakıyorsun ya Allah Allah çürük çarık, bir türlü işimizin hakkını veremiyoruz. Dinimize hizmette seçtiğimiz yollar, yöntemler batıl. Yani vesilemiz batıl. Şimdi onların hak olan vesilesi bizim batıl vesilemize galip gelmiş. Dolayısıyla ne oldu? Hak batıla galip geldi. Batıla biz yapıştık hak yolda. Onlar da batıl yolda hakka yapıştılar. Dolayısıyla onlar bize galip geldiler. Ne yapacağız o zaman? Bediüzzaman Hazretleri'nin bir ifadesi var. Diyor ki bizim diyor ahlak-ı hasenemiz, güzel ahlakımız bizim çarşımızda alıcı bulmadı. Biz müşteri olmadık. Kur'an'ın bütün güzel ahlakına. Bize küstü, onların pazarına gitti. Onlar ona yapıştılar, sarıldılar. Onunla muvaffak oldular. Onunla terakki ettiler. Onların ahlak-ı seyyiye dediğimiz kötü ahlakları, çirkin huyları, dolapları, dalavereleri, hileleri, hudaları bizim pazarda alıcı buldu. Biz de ona yapıştık, onunla perişan olduk. Öyleyse yeniden tekrar bizim dünyaya galibiyetimiz Kur'an'a yeniden sarılmamıza bağlı. Bakın ne diyor? Tarih bunun en büyük şahidiymiş. Bir zaman bir siyasi lider, ismini vermeye gerek yok, Bediüzzaman Hazretleri hayattayken şu ifadeyi kullanmış. Avrupa top tüfek diye diye ileri gitti, biz Allah Allah diye diye geri kaldık demiş. <laughs> Bediüzzaman Hazretleri de ona cevabul ahmake sukut diyor. Ahmaklara verilecek en büyük cevap susmaktır diyor. Ama o ahmakların arkasından akıllı insanlar gidiyor, onlara bir cevabımız olsun diye bir cevap vermiş. Diyor ki tarih şahittir ki, tarih bir ilimdir ya, belgeler konuşur. Biz ne zaman İslamiyet'e yapıştıysak, İslam'ın ahlakını hayatımıza geçirdiysek dünyaya hakim olmuşuz, üç kıtada at oynatmışız. Dünyayı dize getirmişiz. Ne zaman İslamiyet'ten elimizi gevşettiysek o zaman perişan olmuşuz. Öyleyse bu ne demektir? Onlar da tam tersi, ne zaman dinlerine yapıştılarsa orta çağın karanlıklarını yaşamışlar. Ne zaman dinlerinden ellerini gevşettilerse o zaman terakki etmişler, Rönesans'la, reformla sanayi devrimleri yapmışlar. Neden? Fark nereden? Onlar terk ederken, dinlerini terk ederken bozulmuş, tahrif olmuş bir batılı terk ediyorlar. Biz ise terk ederken Hak bir dini terk ediyoruz. Anlaşıldı değil mi? Şimdi hakkı terk etmek insanı bitirir, sükût ettirir, alçaltır, perişan eder. Batılı terk etmek ise hakka yaklaştırır. Öyleyse bizim yeniden seferberlik yapıp şu zamanda bakın geçenlerde biliyorsunuz bir video yüzlerce binlerce insanın namaza başlamasına vesile oldu ya. Hayatını değiştirmesine vesile oldu ya. O kadar telefon geldi, o kadar mesaj yağmuru yağdı ki on iki milyon, on üç milyona yakın şu anda izlenmiş. Bakın an meselesi. Siz yeter ki dünyanın hastalığının ilacını bulun. Şu anda elimizdeki silahlar çok keskin. Onlar adeta böyle bizde bir ifade var affedersiniz. Eceli gelmiş köpek it cami avlusuna pislermiş diye bir söz var. Onlar ecelleri gelmiş. Onlar fikren dayanamadıkları, fikren mücadele veremedikleri şu kulvarda güçle, kuvvetle karşı koymaya çalışıyorlar. O kulvarda da inşallah muvaffak olamayacaklar. Cenab-ı Hak inşallah Allah'ın izniyle yeniden bu milletin eliyle onlara haddini bildirecek inşallah.